Evet öğretmenlerim, anne baba eğitimi dersimize kaldığımız yerden tam gaz bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi anne babaların eğitim etkinliklerine katılım aşamalarını kullanacağız. Bir de önceki dersin sonunda ne demiştim? Lak diye tak diye biz bunun aileleri sürecin içerisine dahil etmiyoruz. Kademeli bir aşama izliyor. Kademeli bir süreç izliyor. Kademeli. İlk olarak gözlemci olarak kurumda bulunması. İlk olarak ailelere hiçbir sorumluluk vermeden, sadece etkinlikleri çocuklarını gözlemlemeleri için kurumda bulunmalarını istiyoruz. Daha sonra bak kademeli şekilde bir üst basamağında çok az bir sorumluluk vererek, çok az sorumluluk vererek materyal hazırlığında ya da materyalin onarımında görev almalarını sağlıyoruz. Bak hiç sorumluluktan çok sorumluluğa doğru ilerleyecek. Daha sonra sosyal etkinlikler, alan gezileri ya da açık hava etkinliklerinde öğretmene yardımcı olması açısından gelmesini, katılmasını istiyoruz. Şimdi ne oldu bak? Hiç sorumluluktu, az sorumluluk oldu. Öğretmene yardım sorumluluğu çıktı. Daha sonra bak neredeyse tam sorumluluk. Sınıfta yeteneğine uygun bir etkinlikte yer alması. Öğretmen ve aile beraber etkinlik yapar. Bak burada ne var? Artık sorumluluk var. Sorumluluk var. Çocuklarla birlikte yiyecek hazırlama etkinliğini kendi başına gerçekleştirmesi. Yani sadece artık aile etkinlik yapar. Bu ne demek? Fazla sorumluluk. Çocuklarla birlikte oyun oynama, öykü okuma, fen, sanat, müzik gibi etkinlikleri gerçekleştirmesi. Yine kendi başına bir etkinlik gerçekleştiriyor. Bu yine fazla sorumluluk. Sınıfta eğitimci tarafından planlanan bir etkinlikte görev alması. Yine kendi başına etkinliği, öğretmen tabii ki durum orada bulunuyor, etkinliği gerçekleştirmesidir. Yani anne babaların eğitim etkinliklerine katılması dediğimizde bak anne babaların eğitim etkinliklerine katılımı dediğimizde bak nasıl bir seyir izlediğini şöyle göreceksin. Şöyle yapalım. Şu grafiği unutma.
Neredeyse ilk başta bak gözlem, yani sorumluluk yok. Daha sonra çok az sorumluluk var. Daha sonra az sorumluluk var. Daha sonra yardımcı öğretmen olarak ciddi bir sorumluluk var. Daha sonra çok sorumluluk ve en sonunda da bütün sorumluluk. Yani kendi başına bütün sorumluluk, yani kendi başına etkinlik uygulaması dahil. İşte anne babaların eğitim etkinliklerine katılımı dediğimizde bu grafiği unutma. Gözlemle başlıyor. Sorumluluk yok. Artık en sonunda da bütün sorumluluk kendi üzerinde oluyor. İşte biz buna ne diyoruz? Kademeli yaklaşım uygulanıyor değerli öğretmenleri. Anne babaların eğitim etkinliklerine katılımı böyle bir seyir izliyor. Şimdi anne babalar ile bireysel görüşmeler ve ev ziyaretlerini konuşalım. Şimdi bireysel görüşmelerin amacı nedir anne babalarla? Çocuğun gelişimini, güçlü ve desteklenmesi gereken yönlerini ve sorunlarını aile ile paylaşmak. Bu görüşmelerin amacı kardeş doğumu olabilir, taşınma gibi özel durumlarda benimsenmesi gereken tutum ve davranışlarla ilgili aileye bilgi vermek ve çözüm yollarını aramak için olabilir. Düzenli görüşmeler dönemde en az bir kez, bak, en az bir kez olmak üzere yılda 2 kez yapılmalıdır. Yani her dönem bir tane. Her dönem bir kere yapılmalıdır. Bir sorun ortaya çıktığında görüşme takvimi beklenmeden görüşme yapılabilir. Bunun dışında da görüşme takvimine uyulmalıdır. Yani öğretmen başlangıçta diyecek ki yıl içerisinde sizlerle atıyorum birinizde 27 Aralık, birinizde diyecek ki 4 Ocak'ta görüşeceğim. Ancak acil bir durum olduğu zaman ya da beklenmedik bir olay, bir sorun ortaya çıktığında bu takvime uyulmadan görüşmeler yapılabilir. İşte görüşmelerin amacı bu. Yararları, bireysel görüşmelerin yararları ailelerin anlaşıldığını hissetmesi, dinlenmesi, endişe, duygu ve sorunlarını ifade ederek rahatlaması ve eğer varsa çocuk aile açısından, aile öğretmen, çocuk öğretmen açısından çatışmaları çözmek gibi faydaları vardır. Ve bunun ilkeleri var. Bu ilkeler her çocuğun ebeveyniyle yapılmalı bak. Herkese eşit olunacak, her çocuğun ebeveyniyle yapılacak. Her çocuğun ebeveyniyle düzenli ve planlı olarak bireysel görüşmeler yapılmalıdır. Düzenli ve planlı. Yalnızca sorunlu durumlarda değil, olumlu gelişmeleri paylaşmak için de yapılmalıdır. Bazen evde ya da kurumda oluşabilecek yeni durumlarda da yapılmalıdır. İşte yeni kardeşin doğumu gibi durumlarda, taşıma gibi durumlarda görüşmeler için uygun bir ortam sağlanmalı. Görüşmelerin kesintiye uğramasına izin verilmemelidir. Yani rahatsız edici dış etkenler olmamalıdır. Rahat bir atmosfer sağlanmalı, saydam olmalı ve güvenilir olduğunuz hissettirilmelidir. Bunu nasıl hissettiriyoruz? Gizlilik esasına uygun davranarak hissettiriyoruz öğretmenlerim. Bu görüşmelerin amacı açıklanmalı. Çocuğun gelişim durumu ve davranışları hakkında aileye bilgi verilmelidir. Aileden çocuğun evdeki davranışları ve olayları hakkında bilgi alınmalı ve yeni durumlar karşılıklı olarak paylaşılmalıdır değerli öğretmenlerim. İşte bizim bireysel görüşmemizin ilkeleri de bu şekilde. Kolay kısımlar bak. Aslında önceden anne baba eğitimi dersinden şimdiye kadar konuşmuş olduğumuz bütün kısımları tekrar ediyoruz. Bir de bizim ev ziyaretimiz var. Ev ziyareti. Çocuğun anne baba veya evdeki diğer yetişkinlerle olan ilişkilerini doğal ev ortamında gözlemleyerek çocuk ebeveyn hakkında bilgi edinmek temel amaçtır. Çocuğu ev ortamında, doğal ev ortamında gözlemlemek temel amaçtır. Çocuğun uyumu, gelişim gösterdiği ve desteklenmesi gerektiği alanlar, ilgi, ihtiyaç ve yetenekleri konusunda ebeveyni bilgilendirmek için kullanılır. Ebeveynin okula karşı olumlu bakış açısı geliştirmesini desteklemek, okulun hedeflerine ulaşmasında ortak hareket etmenin önemini uygulamak düşüncesiyle yapılabilir. Bir nevi aileyi paydaş yapma, yani müttefik yapma amacı taşır. Ebeveynin çocuğun sorunlarını çözmede, doğru davranışlar kazandırmada, eğitim etkinliklerinde her türlü desteği kazanmak için, katılımlarını sağlamak için yapılır. Öğretmen çocuk arasında iletişimi desteklemek, çocuğa uyum sürecini hızlandırmak. Çocuk eğer ki öğretmenini evde görürse güven duygusu %300 artar. Artık onu da aileden biri olarak görür. Evin öğrenme ortamı olarak nasıl kullanılacağı konusunda model olmak, ev koşulları yetersiz olan çocukların ortamını zenginleştirmek için de bu ev ziyaretlerini yapıyoruz. Hani hatırlarsanız ilk derste söylemiştik. İşte aileler çocukların ortamlarını nasıl düzenleyebilir gibi bir ifadede bulunmuştuk. Bu konularda aslında çocuğun ortamını görerek ailelere tavsiyelerde bulunabilir, fikirler, öneriler sunulabilir ya da işte durumu yetersiz olan çocuklar için çaktırmadan yardımlar yapılabilir öğretmenlere.
Ev ziyaretinde neler gözlemlenilir? İlk olarak evdeki genel sosyal ve duygusal ortam. Anne babanın çocuğa karşı davranışları, çocuğun anne babaya karşı davranışları, kardeş varsa ilişkiler, büyük baba, büyük anne ya da diğer yetişkinler varsa bunların çocuklarla iletişimi, aynı şekilde bu kişilerin çocuğa karşı tutumu, çocukla beraber yaşanan evdeki problem durumları ve bu durumlarda nasıl çözümler üretiliyor, doğal ortamda bunların gözlemlenmesi, evdeki kurallar, beraber konulan kurallar, çocuğun evdeki sorumlulukları, çocuğun okuldaki sorumlulukların evde devam edip etmediği, mesela okulda çöpünü çöp kutusuna atma davranışını evinde sürdürüp sürdüremediği gibi durumlar ve çocuğun evde yapmaktan hoşlandığı etkinlikler ev ziyaretlerinde gözlemleniyor öğretmenleri. Anne babanın çocukla vakit geçirirken yaptığı etkinlikler ya da kitap okuma etkinliklerini nasıl yapıyor, örnek veriyorum. Bunun gözlemlenmesi, çocuğun kullandığı eğitim materyallerinin yaş ve gelişim özelliklerine uygunluğu. Sadece eğitim materyali olarak değil, çocuğun oyuncaklarının da aynı şekilde yaş ve gelişim özelliklerine uygunluğu, ev koşulları, çocuğun kendine ait odasının varlığı ya da yatağının varlığı, yokluğu ve beslenme, sağlık, temizlik ve hijyen bakımından ev ziyaretinde bunlar gözlemleniyor öğretmenlerim. Ev ziyaretinde dikkat edilmesi gereken tek şey, bak şöyle yazalım buraya. Ev ziyaretinde dikkat edilmesi gereken en temel şey denetim yapıyormuş gibi hissettirmemek. Denetim yapıyormuş gibi hissettirmemek. En çok dikkat edilmesi gereken şey budur. Amaç doğal ortamda çocukların, ailenin tutumlarının, davranışlarının gözlemlenmesidir. Sakın ola denetim yapıyormuş gibi hissettirmeyin. Ve gizlilik esasına dayalı olması gerekiyor. Yine aynı şekilde başkalarıyla paylaşılmaması lazım. Başka ebeveynlerle, meslektaşlarla paylaşılmaması lazım. Bunun yanında öğretmen ev ziyaretlerini çok sık yapmayacak, yani aileye külfet oluşturacak şekilde yapmaması gerekiyor. Önceden planlanıp hazırlanması, aileye bilgi verilmesi gerekiyor ki ailenin de bir hazırlık yapacaksa şayet hazırlık yapması gerekiyor. Ön yargısız bir şekilde eve gitmek gerekiyor. Hani ilk defa gidiyorsunuz, ön yargı olmadan gitmesi gerekiyor. Her ebeveynin imkan dahilinde her ebeveynin evine eşit bir şekilde gidilmesi gerekiyor değerli öğretmenleri. Bizim işte bireysel görüşmelerimiz ve ev ziyaretlerimizin temel amacı, yararları, ilkeleri bunlar. Ne dedik? Katılım aşamaları dedik. Kademeli bir aşama izliyoruz dedik.
Gözlemle başlıyoruz dedik. Hiçbir sorumluluk vermeden. Sonra çok az sorumluluk, az sorumluluk, yardımcı öğretmenlik gibi, sonra da kendi başına etkinlikleri yapıp sürdürme gibi zorluk dereceleriyle anne babaları eğitim etkinliklerine dahil ediyoruz. Daha sonra bireysel görüşmelerimiz var. Bireysel görüşmenin en büyük faydaları ailelerin anlaşıldığını hissetmesi, ifadelerinin, sözlerinin dinlendiğinin görülmesi, endişelerinin, duygularını veya sorunlarını, beklentilerini ifade etmesi, varsa şayet çatışmaları çözmek gibi yararları vardı. İlkeler neydi? Güvenilir olduğunuz hissettirilmeliydi. Bunu da gizlilik esasına dayalı olarak yapıyorduk. Tabii ki bireysel görüşmeleri ve ev ziyaretlerini planlı, sistemli olarak ortaklaşa bir şekilde planlıyorduk değerli öğretmenlerim. Bu görüşmelerde hiçbir şekilde ne çocuğun, ne ailenin, ne de öğretmenin suistimaline yönelik bir tutum sergilenmemesi gerekiyor. Bunun için de en önemli ölçüt gizlilik esasına dayalı olunmalı, ön yargı olmamalı. Ev ziyaretinde sadece çocuğu doğal ortamda gözlemleyebileceği anlayışla öğretmenin gitmesi ve ailelerin çok fazla hazırlık yapabilmelerinin önüne geçmesi. Yani hazırlık beklemediğini ifade etmesi, işte çok fazla hazırlık yapmamaları için onları uyarması gibi davranışlar bekliyoruz değerli öğretmenlerim. Şimdi biz anne baba eğitimi dersinin teorik kısmını bitirdik. Bir sonraki videomuzda anne baba eğitimi kuramlarını konuşacağız. Korkma, çok fazla kuram yok. Var olan kuramlar da çok basit kuramlar. Kuramlarımızı konuşacağız. Ondan sonra da anne baba eğitimi dersimizle ilgili sorularımızı çözüp bu dersin yanına da bir tik işareti atacağız. Yani artık dersimiz bitmek üzere. Bir sonraki dersimizde kuramları konuşalım. Güzelce buraya kadar dedim ki teorik kısımlar bitti. Buraya kadar öğrendiklerini güzelce bir özümse, güzelce bir tekrar et, pekiştir, içselleştir. Daha sonra hazır hissettiğin an bir sonraki derse geç. Kuramları da konuşup anne baba eğitim dersini bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.